Merhaba sevgili dostlar. Bugün çok önemli bir gün. 25 Ocak, 6 gezegenin dizilimi söz konusu. Herkes yorum yaptı. Bana da sordular. Tamam, bakalım benim konuşan kağıtlarım bu konuyla ilgili neler söyleyecek. Buna bakıyoruz ama öncelikle abone olduğunuz için de beni takip ettiğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi hangi gezegenler diziliyor? Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. 6 gezegen. Tamam, bu 6 gezegenle ilgili yarın bakalım benim abonelerim ve beni izleyenler neler yaşayacak? Kağıtlarımız bize neler anlatacak? Wow, evet. Şimdi zıtlıklar fazlasıyla yaşanacak sevgili dostlar. Bu lütfen kimse kimseyle kavga etmesin her şeyden önce. Bu çok yoğun bir değişim. Öncelikle sevgide kalın. Koşulsuz sevgide kalın sevgili dostlar. Ama her şeyden önce kendinizi sevin. Bu koşulsuz sevgi nedir? Değişime giriyor. Artık algı olayımız değişiyor sevgili dostlar. Bu algı çok önemli, biliyor musunuz? Daha önce ben seni çok seviyordum ama sevmiyormuşum. Senin bu huylarını sevmiyormuşum. Bir uyanma. Peki birçok insan senin için kötü diyordu. Ne oldu? O an kendini kötü hissettin. Veya giydiğin bir ayakkabıya 3-4 kişi kötü dedi. Sen o ayakkabıyı giymek istemedin. Ama şu saatten sonra sen onu zevkle giyeceksin. Akıl vermeye kalkışanlar, kötülük yapmaya çalışanlar o kötülüklerin yüzlerine vurduğunu görecek sevgili dostlar. Bu dizilimden sonra bu olaylar değişiyor. Bakış açısı değişiyor. Herhangi kötü bir şey gözükmüyor sevgili dostlar. Size kötülük yapanlarla karşılaşacaksınız. Size zarar verenlerle karşılaşacaksınız. Ve pişmanlıklar yaşanacak. Lütfen kimseyi kırmayın. Bakın, kırıp sivri dilli olduğunuz insanlar artık size yöneliyorlar. Siz onları algıyla artık küçük düşüremeyeceksiniz. Olaylar değişiyor. Siz önceden şahtınız, insanları kırarak, eleştirerek. Şimdi ne olacak? Olaylar tersine dönüyor. Bakın buna çok dikkat edin. Mecburen uyuma sokulacaksınız. Bir algı olayı.
Kim neyi nasıl algılıyorsa bu algı olayları fazlasıyla değişecek öncelikle. Ve geçmişteki bir takım çok önem verdiğimiz kişilerle evet karşılaşmalar söz konusu ama boş yere incinmiş olduğunuzu fark edeceksiniz. Kendinizle ilgili hangi konuda yanlış yapmış olduğunuzu fark edeceksiniz. Çoğu kişiye de o kadar güzel şanslar vuracak ki, istediklerini elde edecekler ki, daha önceden şanssızdım, artık şanslar döndü. Bunu diyen birçok kişi olacak. Bunun için yarın hiçbir şekilde tedirgin olmadan yeni başlangıçlara merhaba denilecek. Bu yeni başlangıçlar hangi konuda olabilir? Hemen buna da bakalım sevgili dostlar. Hırslandığımız, istediğimiz konular üzerinde ilerleme ve olumlu sonuçlar alma. Mesela iş arayanlar evet iş bulacaklar ama farklı sektörlere yönelecekler, onu da söyleyeyim. Ve bu değişim aynı zamanda dünyada olan olayların dışına çıkılmasına neden olacak. O zaman bu nedir? Diğer astrologların da söylediği gibi teknoloji olabilir. Düşüncede değişim, yaşam tarzında değişim, insanların birbirleriyle zıtlaşmaları insanları gruplaşmaya itecektir. Yani nedir? Sen bu fikirdesin, ben sana uymuyorum, ben daha iyi bir arkadaş buldum veya daha güzel bir yardım topluluğu buldum. Ben bu şekilde ruhumu besleyeceğim, bu şekilde var olacağım. Ve yaşanılan bu kiracılık olayları, olumsuz olaylar, bunlarda da yoğun değişimler, yeni kararlar. Yani dünyada gerçekten yenilenmeye doğru ilerleme, uyumsuzlukları tespit etme, kavgaları bitirmek için, olumsuzlukları bitirmek için uyumluya doğru ilerleme. Lütfen bu yoğun değişime merhaba diyelim. Çünkü güzel bir değişim. Ruhların aydınlanması, ruhların mutluluğa doğru adım atması şeklinde de değerlendirebiliriz. Devam ediyorum bu arada sevgili dostlar.
Evet. Sakın kesinlikle endişe duymayın. Evrenin enerjisine güvenin sevgili dostlar. Hiçbir şeyde korkulacak bir durum yok. Ve sana benzemeyen hiç kimse de senin hayatına girmeyecek. Tekrardan az önce yapmış olduğum yorumun aynı tarzını gösteriyor. Tabii şimdi diyeceksiniz ki ya ben evdeyim, ne değişecek? Belki evini değiştireceksin. Belki teknolojinin getirdiği kolaylıkları, rahatlıkları kullanmaya başlayacaksın. Çevreni değiştireceksin. Ve kendinde belki rahatsızlıktan dolayı yaşam tarzını değiştireceksin. Bakış açını değiştireceksin. Bu böyle. Bununla ilgili yani yarın gezegen dizilimleriyle ilgili herhangi olumsuz bir şey söz konusu değil. Beni izleyen herkesin duası kabul olsun. Beni izleyen herkes istediği bir konuyla ilgili zafer elde etsin. Göz önüne daha çok gelsin, daha çok başarılı olsun. Niyetleri gerçekleşsin. Zaferinizi şimdiden kutlayın. Ve lütfen dua edin sevgili dostlar. Şimdi ritüel isteyenler de olmuş. Tabii ki ritüel şudur sevgili dostlar. İplik alacaksınız. Ben şu an almadım bunu. İplik alacaksınız. İkisini de aynı boyda kesin. Aynı boyda kesin, olur mu? Sonra onun üstüne ne istiyorsanız lütfen dua edin. İki tane ipliğin üstüne dua edin. İplikleri işaretleyin yalnız. İşte bu şu istediğim için. Öbürkü de nedir? Ev istediğim için. Bunlar işaretli olsun, yoksa karıştırabilirsiniz, şaşırabilirsiniz çünkü. Duamızı okuduk mu? Hangisini istiyorsanız. İster Yasin okuyun, ister Ayet-el Kürsi'yi okuyun. O size kalmış bir şey. Yeter ki dileklerinizi o iki ipin üstüne belirtin. Söyleyin ve işaretleyin. Bu ev için, bu aşk için. Anlaştık mı? Özellikle iki tane sevgili dostlar. Çünkü enerjinizin çok fazla dağılmasını istemiyorum. Enerji dağılımı olduğu zaman olaylar çok geç gerçekleşiyor. Belki olmuyor. Şimdi buradaki amaç nedir? Hangi dileğiniz gerçekleşecek? Ne yapıyoruz? Gece bunu okuyoruz ve bu ipleri sevgili dostlar cam kenarımıza dış kısmına değil, iç kısmına koyuyoruz.
Ki gezegenleri görsün, ayı görsün, yıldızları görsün. Sabah uyandığınızda birinden biri kısalmış olacak. Bana yazın lütfen. Bu ritüeli mutlaka ki yapın. Şok olacaksınız. Biz bunu çok yaptık. Arada bir de yaparım ben. Hangisi kısalmışsa o dileğiniz gerçekleşecek sevgili dostlar. Lütfen algı oyunlarına gelmeyin. Artık kimse algı oyunu yapamayacak. Artık beni izleyenler daha çok kendisine güvenecek. Bu algı operasyonunda sevgili dostlar 3-4 kişi birleşip de sizin için entrikalar mı çeviriyor? Artık tersine dönecek. Asla kendinizden şüphe duymayın.